Herkese merhabalar.
Selamlar.
Yeni bir kamp macerası başlıyor.
Uzun zamandır yoktuk. <laughs> Ama geri geldik. Çok da güzel geldik. Acayip sonbahar e, dönemine denk geldi.
Renkler, ağaç, yerdeki yapraklar muhteşem görünüyor.
Şimdi bir değişiklik yaptık. Karavanla uğraşmak istemedik.
Şişme çadır aldık. <laughs>
Bir tek biz şişirmemiştik.
Biz de şişireceğiz.
<laughs> Hadi şişirmeye başlayalım.
Hadi gel.
Şişir. Kocamanmış ha. Bunu da hiç şişirmedik. İnşallah patlak falan değildir.
İnşallah.
<laughs> Şişti mi Elif Hanım?
Şişti vallahi. Çok da çabuk şişirdik ha.
Evet.
Şuralardan yere şey yaptık mı zaten dışarıda taşmaz.
Fırtına çıktı Burcan Bey.
Aa, geliyor kamyon. Soba mı kaldı?
Evet. Fırtına! Allah! Fırtına!
Nasılız bilmiyorum ama neyse.
Yorgunuz Elif Hanım.
Yorgunuz. Yorulduk.
Tam dedim sobayı falan yakayım. Odunları kıydım. Arka tarafta birisi batmış. Dedi ya abi yardımcı olabilir misin?
üç saat sürdü tam olarak. Merak ettim, bir şey mi oldu? Adamlara mı bir şey oldu?
Çok kötü ya. Aşırı çamur. Balçık yani direkt. Her yerim battı. Rezalet, rezalet bir şekilde oldu. Neyse çıkarttık bari adamları da.
İyi bari.
Sıkıntılı durumlar ya. İnsanlara faydamızı da sağlamış olduk. Hasar da almadık.
Kırcan Bey.
Biraz ön tamponu vurdum. Çok problem değil.
Öyle mi?
Plaka milaka biraz şey oldu. Adamın adamın tarlasına giriyordum ya.
Gerçekten mi?
Şey dönemedim ki. Çok daracık. Kayıyor jilet gibi.
Biz ne zaman birine yardım etsek kendimiz daha çok hasar alıyoruz.
Evet. Dikenli tellere ön tarafı sürttüm.
<laughs>
Çok önemli değil.
Wow.
Tampon falan şey oldu. Vinç halatı artık tamamen iptal gibi. Daha bir sefer daha kurtarmaz galiba. Paramparça oldu.
Tüh.
Çadırımız nasıl?
Çadırı ben çok beğendim. Bayıldım. Ben çok mutluyum çadırda. <laughs> Ya çok tatlı yani.
Çok güzel ya. Evet. Ben de çok beğendim.
Çok hem şık hem ferah hem büyük. Yani şey olarak normal çadırlara göre büyük. Ama böyle aşırı aşırı büyük değil bence.
Ya biz normalde küçük çadırlarda kaldığımız için e, aşırı devasa falan dedik. İçine eşya, masa, sandalye biraz da büyük koyunca çok fazla yer kalmadı açıkçası.
Evet, yer kalmadı. Alan sadece <laughs> şuradaki alan var.
Böyle bir biraz daha bu on iki metrekare herhalde yirmi sekiz metrekarelik bir şey lazım.
yirmi. yirmi olsa tam olur Gülcan Bey.
Ya, bence iyi. Neyse biz çayımızı falan içelim de Elif Hanım yemeğe geçelim artık, akşam oluyor zaten.
Acıktık da evet.
Ha.
Ay böyle çok güzel. Dışarıyı görmek çok keyifli. Ben pencere seviyorum. <laughs> Diyorum bak, demek istediğim bu bebeğim, büyük pencereler.
<clears throat> Evet.
Çok güzel. Yani hem huzur veriyor hem keyiflisin. Her yeri görebiliyorsun. Manzara müthiş. Daha ne olsun.
Burasının en büyük derdi bu. Onun için hafta sonu falan buraya gelmiyoruz zaten. Şey gibi oluyor artık.
Piknik alanı gibi oluyor. Her yerden bir ses çıkıyor. Herkes farklı bir müzik açıyor. Böyle kafa ambale oluyor. Yani dinlenmeye geliyorsunuz buraya. Sessizlik için. Ama o hafta sonu mümkün değil. Hafta içi bile ne kadar çok insan geldi.
Tamam. Gündüz yağmur yağmıyorken yardımdaydık Elif Hanımcığım.
Evet.
Şimdi de odun bitti.
Mecbur odun kesmen gerekiyor. Yoksa sabaha kadar donarız.
Heh.
Bayağı yağıyor ya.
Evet. Neyse bunlar zaten kurur orada. Sığar mı acaba oraya?
<laughs> O sığmaz, ikiye bölmen lazım.
Tüh.
Tam ortadan kesseydin deminkini. <laughs> Gel gel.
Bunlar ıslak ama.
<laughs> Tarhana çorbamız da olmuş, soğumuş. <laughs> Oh be.
Vallahi. Yine sağlık bebeğim.
Afiyet olsun.
Ben sanki yemekten sonra <laughs> uyurum gibi.
Ben şurada az önce uyudum. Döndüm, sen de burada gözünü kapamış uyuyorsun. Ben ateşe bakmışım şeyi, tavuğu beklerken.
Yoruldum ya.
<laughs> Şöyle dalmışım uyuyorum. Bir döndüm baktım sen de burada böyle <laughs> uyuyorsun. Belim belim ağrıyor benim.
Aynı durum <laughs> bende de var.
Ah.
Yaşlandık galiba.
Yo, yaşlanmadık.
Pilimiz bitiyor mu Elif Hanım?
Yo. Daha dur. Yolun başındayız daha ya.
Yok ya.
Evet.
üç beş sene önce daha az yoruluyordum.
E normal bebeğim.
Şimdi çok yorulmaya başladım. Bu <laughs> yaşlandığımı gösteriyor.
Yağmurda böyle sakin sakin yağıyor, çok güzel değil mi? Patır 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 patır.
Ne attınız be?
Füze attılar.
Bak bak.
<laughs> Havai fişek.
Yok, bu biraz aşağıdan atıyor, pompalı.
<laughs> Şeyde NASA şeye roket atıyor da olabilir. <laughs> Bu, bu çatapat gibi geldi.
Tak tak. Tak tak.
Gürcan Bey bana da çıkarttıracaklar şimdi pompalıyı ya.
Şu ülkemizin boş beleş silah atma anlayışından var ya.
Bak. Bu ne atıyor? Aşağıdaki köy yok oldu. <laughs>
Savaş çıktı.
Dikkat et, eğilerek geç <laughs> vurmasın.
Allah!
İyi geceler sevgilim.
İyi geceler.
Güneş açmış. Evet, yağmur durmuş. Uhu. Çok güzel olmuş. Tam bir bebek. Bazlama yapacağım Gülcan Bey. Şimdi bunu kesmem lazım.
Bir kampı daha bitirdik arkadaşlar.
<laughs> Gülcan Bey de bitti.
Vallahi artık yani evet ya. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Artık toplanıp devam edeceğiz.
Gülcan Bey artık uğraşmacalı kamplar sizi yoruyor.
Keyif değil işkenceye dönüştüğünü fark ediyorum ve bu çok hoşuma gitmiyor Elif Hanım ya. Yapmam ben bunu.
Galiba bu çadırı ben alıp gideceğim. Ee, kendi kendime yapacağım.
Olabilir.
Gülcan Bey de tek başına diğer küçük çadırı yeni aldığı çadırla devam edecek.
Ben keyif alayım, kafamı dağıtayım diye kampa çıkmaya çalışıyorum. Bu tamamıyla şeye döndü yani.
Gülcan Bey mutsuz.
Mutsuzum.
Sabırsız olduğu için.
Evet. Yani bu benim karakterimle alakalı bir şey. Böyle incik boncuk bir şeylerle uğraşayım falan çok böyle bana giden bir format değil. O beni çok yoruyor. Şikayet etmeye başlıyorum. Bu sefer canımız sıkılıyor. Kendimi veremiyorum.
Güzel yağmurlu bir geceyi atlattık. Güneşli bir güne de uyandık. Ha, bu arada çadırda bismillah yaktım. Zeminini deldim.
Üst üste gelir ya.
Şunu sobanın üstüne koymuştum. Sapından tuttum, elim yandı. Bırakayım dedim, yer yandı. Yok ya. Olmadı yani.
<laughs> Kaptan gemi batıyor. <laughs> Gürcan Bey'in sinirleri bozuldu. Sizi küfür. Gürcan Bey'in iç sesi. Gürcan Bey'in iç sesi. Of.
Oh. Düdüko ötüko.
<laughs>
Hey.
Sönüyor. Allah, ev yıkılıyor. <laughs>
Ev çöktü.
Ev yıkılıyor.
Altına tente serdiğimiz halde leş gibi oldu ya.
İşte böyle sermesen hepten çamur olacak.
Mecbur gidince bunu tekrar açıp yıkayacağız Elif Hanımcığım.
Mecbur. Buna erkek gücü lazım bebeğim.
Tamam. Oralar da pislenecek.
Yıkayacağız, yapacak bir şey yok.
Nasıl yıkayacağız bunu o kadar?
Ben yıkarım. Bu, bu büyük mü oldu?
Sence bu oldu mu? Bana da öyle geldi.